Virüs salgını sektörlerin çoğunu olumsuz etkiledi. Faaliyetler durma noktasına geldi. Dünyada ve Türkiye'de özellikle restoran, kafelerin kapalı olması her yıl dış ticaret fazlası veren endüstriyel mutfak sektörünün işlerini de azalttı. Konuyu Endüstriyel Mutfak, Çamaşırhane, Servis ve İkram Ekipmanları Sanayicileri ve İş Adamları Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ile konuşacağız. Güçlü Kaplangı şu anda karşımızda. Efendim, genel olarak bir ilk değerlendirme alalım mı? Nasıl etkilendi sektör? Rakamsal olarak bir iki ayrıntı verelim mi izleyicilerimize?
Elbette Berfu Hanım, normalde baktığımızda biz sadece geçtiğimiz yıl üç milyar dolarlık bir dış ticaret fazlası veren sektördük. dört buçuk milyar dolarlık ihracata karşılık bir buçuk milyar dolarlık ithalatımız vardı. Ve bunu yaklaşık altmış bin kişilik bir istihdamla gerçekleştirdik. Yani orta yüksek kapasitede, kalitede ürünler üretiyoruz. Ve dünyanın yüz elli ülkesine de ihracat gerçekleştiriyoruz. Kilo başı ihracatımız Türkiye ortalamasında bir nokta üç dolarken, e, Türkiye ortalaması endüstriyel mutfak sektörünün bunun üç katından fazla dört nokta sıfır altı dolar. Dolayısıyla ülkemizin göz bebeği, genç dinamik sektörlerinden biriyiz normal şartlarda.
Peki bu virüs sonrası ne oldu bu rakamlar? Ee, bir de özellikle pek çok paket de açıklandı. De, teşvik paketi, sektörlere destek olmak adına. Şu anda mücbir sebep kapsamında mı sizin sektörünüz?
Evet, endüstriyel mutfak sektörü şu anda mücbir sebep kapsamında. Bunun da, e, bunun gelişiminde de e, devlet yönetimimizin, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın çok büyük duyarlılığı gerçekleşti. Çünkü ilk on sekiz Mart'ta açıklanan ekonomik istikrar kalkanı paketinde endüstriyel mutfak sektörü yer almıyordu. Biz yönetim kurulumuz olarak on dokuz Mart'ta Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, Maliye Bakanımıza, Sanayi Bakanımıza ve Ticaret Bakanımıza sektörümüzün durumunu içeren bir bilgi notu ilettik. Sağ olsunlar bunu değerlendirdiler ve yirmi dört Mart'ta açıklanan aynı paketin ekinde endüstriyel mutfak sektörü de mücbir sebep kapsamında yer aldı. Bundan dolayı ilk defa endüstriyel mutfak sektörü e, Türkiye'de ayrı bir sektör olarak değerlendirildiği için tüm e, devletimizin yöneticilerine ayrıyeten teşekkür ediyorum. Fakat aynı duyarlılık maalesef şu anda uygulamada vergi dairelerinde maalesef e, aynı hızda gerçekleşmiyor. Üyelerimizin birçoğu N A C E koduyla e, vergi dairelerine başvurduğunda henüz bu tam anlaşılmadığı için, endüstriyel mutfak sektöründe faaliyet gösteren firmaların ayrı bir N A C E kodu olmadığı için şu anda mücbir sebep kapsamına alınanlar da var, alınmayanlar da var. Biz e, burada kamu bürokrasisinin biraz daha hızlı olmasını rica ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz ay sonu geliyor, e, kredi başvurusunda bulunan üyelerimiz var, K G F kredilerinden yararlanacak üyelerimiz var. Onlar bu krediden yararlanırken vergi ve sigorta borcu yoktur yazıları istenecek. Dolayısıyla e, Sayın Cumhurbaşkanımızın duyarlılığının e, kamu bürokrasisinde de aynı hızda yer almasını sizlerin huzurunda talep ediyoruz.
Yani kağıt üzerinde böyle bir şey var ama uygulamada bunun sıkıntıları olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Peki e, genel olarak normalleşmeyi, yani tırnak içinde bir normalleşme de konuşuluyor.
Evet.
Sadece bizde değil, dünyada da böyle. E, Bunu nasıl öngörüyorsunuz? Yani nasıl eski düzene dönülecek ya da eski düzene dönülecek mi? Yeni duruma nasıl adapte oluyorsunuz?
Şimdi endüstriyel mutfak sektörü evimizin dışında yemek yediğimiz her yerde, biraz evvel bahsettiğiniz kafe, restoran, otellerde kullanılan cihazları içeren sektör, cihazları içeriyor ve bunların tüm dünya ölçeğinde üretimini gerçekleştiriyor. Biz e, dünyada beş ekol ülkeden biriyiz endüstriyel mutfak sektöründe. Çin, Amerika, İtalya, Almanya ve Türkiye olarak yer alıyoruz. Ve e, bizim dört buçuk milyar dolar ihracatımız var diye e, biraz evvel belirtmiştim. Çin'in yetmiş altı milyar dolar ihracatı var. Bu dünyadaki değişim, biraz evvel bahsettiğiniz yeme içme alışkanlıklarındaki değişimin etkileşiminde biz mutlaka buradan B planı olarak ve avantajlı olarak ve büyüyerek çıkacağımıza eminiz. Çünkü bununla ilgili çok ciddi Ar Ge çalışmaları ve yeni dönüşüm çalışmalarını sektör olarak gerçekleştiriyoruz.
Yani bir toparlanma olduğunda bu sektör hızlı toparlanacak, bir avantaj gösterecek ama bunu ne zaman bekliyorsunuz? Yani takvim olarak bir öngörünüz var mı?
Ee, biz Haziran'dan sonra, yani yeni normal ve Eylül'den sonra eski normale döndükten sonra bu seneki hedefimiz, geçtiğimiz yıl verilerini yakalarsak zaten iki iki buçuk aylık bir kapama sürecinden baktığımızda yüzde yirmi yirmi beşlik bir büyümeyle e, sektörü kapatmış olacağız. E, biz geçtiğimiz yıl verilerine bu sene ulaşacağımızı düşünüyoruz. Çünkü özellikle ihracat pazarında e, Çin'den kopmalar olacağı duyumlarını alıyoruz tüm dünyadaki distribütörlerden ve bayilerden. O boşluğu dolduracak fiyat kalite oranında en önemli ülkelerden biri Türkiye.
Teşekkür ediyoruz yayına katkılar için. Ee, özellikle Endüstriyel Mutfak, Çamaşırhane, Servis ve İkram Ekipmanları Sanayicileri ve İş Adamları Derneği TÜSİD'in Başkanı Güçlü Kaplangı e, konuğumuzdu.